İşte bak, alem-i insaniyette zaman-ı Adem'den şimdiye kadar iki cereyan azim, iki silsile-i efkâr, her tarafta ve her tabaka-i insaniyede dal budak salmış iki şecere-i azime hükmünde, biri silsile-i nübüvvet ve diyanet, diğeri silsile-i felsefe ve hikmet gelmiş gidiyor. Her ne vakit o iki silsile imtizac ve ittihad etmiş ise, yani silsile-i felsefe, silsile-i diyanete dehalet edip itaat ederek hizmet etmişse, âlem-i insaniyet parlak bir surette bir saadet, bir hayat içtimaiye geçirmiştir. Ne vakit ayrı gitmişler ise, bütün hayır ve nur silsile-i nübüvvet ve diyanet etrafına toplanmış ve şerler ve dalaletler felsefe silsilesinin etrafına cem olmuştur. Şimdi şu iki silsilenin menşelerini, esbaplarını bulmalıyız. İşte Diyanet silsilesine itaat etmeyen silsile-i felsefe ki bir şecere-i zakkum suretini alıp şirk ve dalalet zulümatını etrafına dağıtıp hatta kuvve-i akliye dalında dehriyun, maddiyun, tabiyyun meyvelerini beşer aklına eline vermiş ve kuvve-i gazabiye dalında Nemrutlar, Firavunları, Şeddatları, haşiye, evet Nemrutları, Firavunları yetiştiren ve dayelik edip emziren eski Mısır ve Babil'in ya sihir derecesine çıkmış veyahut hususi olduğu için etrafına sihir telakki edilen eski felsefeleri olduğu gibi aliheleri eski Yunan kafasında yerleştiren ve esnamı tevlid eden felsefe-i tabiiye bataklığıdır. Evet, tabiatın perdesiyle Allah'ın nurunu görmeyen insan her şeye bir uluhiyet verip kendi başına musallat eder. Beşerin başına atmış ve kuvve-i şehvi-i behimeye dalında aliheleri, sanemleri ve uluhiyet dava edenleri semere vermiş, yetiştirmiş. O şecere-i zakkumun menşei ile silsile-i nübüvvetin ki bir şecere-i tuğba-i ubudiyet hükmünde bulunan o silsilenin küre-i zeminin bağında mübarek dalları kuvve-i akliye dalında enbiya ve mürselin ve evliya ve sıddıkîn meyvelerini yetiştirdiği gibi kuvve-i dafia dalında adil hakimleri, melek gibi melikler meyvesini veren ve kuvve-i cazibe dalında hüsnü siret ve ismetli cemal-i suret ve sehavet ve kerem namdarlar meyvesini yetiştiren ve beşer nasıl şu kainatın en mükemmel bir meyvesi olduğunu gösteren o şecerenin menşei ile beraber enenin iki cihetindendir. O iki şecereye menşe ve medar esaslı bir çekirdek olarak enenin iki veçini beyan edeceğiz. Şöyle ki, enenin bir veçini nübüvvet tutmuş gidiyor, diğer veçini felsefe tutmuş geliyor.